Çocuklar şimdi Yusuf'la harika bir oyun oynayacağız.
Ye.
Önümüzde kutular var ve bu kutuların içinde görevler var. Hepsi numaralı.
Evet.
Şimdi Yusuf kurayla bir tane numara çekecek. Sonra kutuyu açacağız ve görevimizi yapacağız. Çek bakalım anneciğim, bir tane seç içinden. Gözü kapalı seçiyor. Hah, kaç çıkacak bakalım. Görevini çok merak ediyorum Yusuf. Çok komik görevler var. yedi çıktı.
Yedi.
yedi numarayı almamız lazım. Hangisi? Şu. Al bakalım. Hop. Ay orada değil, yazıyor içinde. Heh. Neymiş? Renkleri eşleştirme görevi çıkmış. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi renkleri eşleştirme oyunumuz başladı. İlk başta sarıları buluyor Yusuf. Hepsini renk renk ayıracak kenara. Sarılar bitti. Şimdi tahtaları koyuyor. Ahşap rengi olanları. Şimdi bir tane daha seçiyoruz. Yusuf için ben seçiyorum. Bakalım kaç çıkacak. Çok merak ediyorum. Yusuf çok komik görevler var. Bir numara çıktı. Ne yazıyor okuyalım. Görevimizi görelim. Neymiş bakalım.
Üç kere cik cikle.
Üç kere cikcikleme görevi.
Cik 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 cik.
<laughs> Üç kereydi oğlum. Hadi şimdi diğer görevimiz. Merakla bekliyoruz.
Altı.
Altı. Altıdan ne çıkacak bakalım.
Yastıklardan ev yap.
Yastıklardan ev yapma görevi. En güzel görev. Bakalım başlıyoruz. Yusuf nasıl bir ev yapacak acaba? Heh, öyle. Üzerini de kapatalım onun. Getir. Şöyle. Evet. Bakayım evine. Yusuf'un <laughs> kafası girdi eve. <laughs> Yusuf'un bir de ayakları girdi. Minnacık bir ev oldu bu.
Anne.
Ne yaptın oğlum?
Ay ev yıkıldı.
<laughs> Gel şimdi hemen bir tane daha seçiyoruz. Bu sefer ben seçiyorum senin için. Kaçmış? Üç.
Üç.
Neymiş?
Benimki direkt düştü.
Ne yazıyor? Oku bakalım.
Turşu ye.
<gasps> Çok güzel bir görev senin için. Çocuklar Yusuf turşuya bayılır çünkü. O yüzden turşu yeme görevi.
Çatal yok mu?
Hay ısır ya kenarından. Al elinle ısır, ne çatalı oğlum. Kibarlığa ne gerek var şu an? Güzel mi? Yusuf'un en <laughs> sevdiği şeylerden biridir turşu. O yüzden bu görev onun için şeker yemek kadar güzel değil mi oğlum? Isır bir tane daha bakayım. Kocaman ısır. Oo çok güzel. Oh afiyet olsun. Bir tane daha seçtik şimdi. Görevimize devam ediyoruz. Turşumuzu yedik çok güzel afiyetle.
Heykel.
beş çıktı. beşten ne çıkacak bakalım. beş buradaki. Heykel ol. Dur öyle. Kal öyle. Kal. Hemen kal. Kıpırdamaman lazım asla. Görevini hemen yerine getirmen lazım. Şimdi heykelsin ya sen. Onu oraya bırakamazsın ya. Ben şimdi sana ne yapacağım biliyor musun? Bak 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 bak. <laughs> Tıklayacağım.
Heykeller gülmez. Heykeller asla gülmez, gıdıklanmaz. Heykel olman lazım. Görevini başarıyla yerine getirmen lazım. Tamam, oldu, sayıldı. Heykel öyle kaldı ya. Heykelcim artık bitti bitti.
Ah!
Tamam, o zaman ben seni yerine çekerim bak.
Ay.
<laughs> Bozdun değil mi? Al bakalım kaç çıkacak.
Anne bu bir şey alalım.
Zaten iki tane kalmış. Tamam, zaten iki tane. Dört çıktı. Dördü açıyoruz şunu.
Dur.
Dört tane çıkacak. Ben okudum. Ben okudum bile. Sen de oku bakalım.
Halkaları diz.
Evet, halkaları dizme görevi. Bu görev de çok eğlenceli şimdi. Şimdi burada halkalarımız var. Halkaları Yusuf dizmeye çalışacak. Bir ile başladı. Hem de numaralarına göre dizecek. İki üstüne koyuyor. Üç nerede? Evet, üçü üzerine yan vaziyette koyman lazım ki düşmesin. Yusuf bu düşer bak. Biraz şöyle yapman lazım anneciğim ortaya. Heh. Şimdi dördü koy bakalım.
Dört.
Dörtte sıra. Evet. Şimdi onu da koyalım. Ay Yusuf düşmesin sakın. Çok dikkatli olman lazım. Beşi bulduk. Biraz düzelteyim şöyle. Korkuyorum. Heh. Beş. Olmadı Yusuf. Biraz daha ortaya koy onu. <gasps> Devrildi gitti ya. Bu görev başarısız oldu.
Yeri var. Hayır.
Ee, başardık. Birkaç kez denemeden sonra biraz zor oldu ama oldu değil mi anneciğim? Ben şimdi ne yapıyorum Yusuf? Ne yapıyorum?
Ay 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 ay.
Sadece. <laughs> Ve sonuncu görevimiz takla atma görevi. Atabilir misin?
Ay tamam.
Atabilirsin.
Hayır.
Ama bu görevin seni yapmak zorundasın. Başarısız olursun yoksa.
Anne ben bir keresinde havada takla atmıştım.
Havada takla atan insan şimdi takla atamayacak mı? Hadi bakalım deneyelim. Deneyelim. Hop, hadi. Olmuyor mu? Koltukta olur. <laughs> En kolay koltuk. Evet oldu. Sayıyoruz bunu. Çok eğlenceli bir oyun oldu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.